Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle ne paylaşmak istiyorum? Arkadaşlar bugün şöyle üç, üç buçuk kilo fasulyem var. Ben bu şekil şöyle fasulye buldum. Bu fasulye de hoşuma gitti. Şu şekilde aldım. Ve bunun kılçığı yoktu. Bakın bunun içi dolu dolu şöyle. Yine bir tanesini size kırayım. Bakın bunların içi dolu dolu böyle etli. Bilmiyorum ne çeşitse bu. Bunu ortasından bölmedim. Öbürüsünü alsaydım bölerdim ama bunu bölmedim. Şimdi arkadaşlar bunu ne yapacağım ben? Arkadaşlar bunu nasıl buzluğa koyulur? Buzluk kokusu olmadan taze fasulye nasıl buzluğa koyulur? Bugün o tarifi size vermek istiyorum. Buyurun beraber. Arkadaşlar bunu ben temizledim, e, yıkadım. E, ve şimdi arkadaşlar bunu e, çok güzel bir şekilde yapacağım. Yaptıktan sonra soğumaya bırakacağım. Soğumaya bıraktıktan sonra arkadaşlar bunu buzdolabı poşetlerine işte kaç poşet çıkarsa o şekilde koyacağım. Buyurun arkadaşlar yapımına geçelim. Nasıl yapacağım size sizlere göstereyim arkadaşlar nasıl olacak. Ee, domates olmayacak arkadaşlar. Çünkü zeytinyağlı yapmak istersem ben bunu kışta zeytinyağlı çok seviyorum. Zeytinyağlı yapmak istersem şey olur arkadaşlar, domates koymuyorum. Belki başkasına domates koyabilirim. Bunu konserve yapmıyorum. Bunu buzluğa atacağım. Soğutacağım bunu. Buzluk kokusu olmaması için. Şimdi o tüyolara geçelim. Buyurun sizinle beraber. Evet arkadaşlar tenceremizi aldık ocağa. Şimdi ocağın altını açıyorum. Şimdi arkadaşlar biraz yağ ekliyorum ben buna. Kavuracağım yani haşlayacağım. Böyle bir değişik bir şey yapacağım arkadaşlar. Biraz da su ekleyeceğim ben buna. Yani arkadaşlar bunu yalandan pişireceğiz yani sizlerle beraber. Şöyle rengi dönsün. Biraz da su ekleyelim şöyle. Buna sığdığı kadar bunu alacağım. Sonra başka tencereye alabilirim. En büyük tencerem bu. Sizlerle beraber ekleyelim fasulyemizi. Şu şekilde. Biraz işte rengi dönene kadar arkadaşlar bunu kavuracağım. Şu şekilde ekliyorum, görüyorsunuz. Alabildiği kadar ekleyeceğim. Fasulye de güzel oluyor. Öbürüsünden de alacağım da bu sefer bundan aldım. üç, üç buçuk kilo falan. Aynı üç buçuk kilo var arkadaşlar bu.
Temizlemesini göstermedim size. Yani herkes biliyor zaten. Temizledim, doğradım. İstediğiniz gibi doğrayabilirsiniz. Ben böyle doğradım. Bu bu kadar yeterli arkadaşlar buna. Şimdi daha var arkadaşlar bu tarafta. Bu tarafta var. Onu da başka tencere koyacağım. Bunu büyük ocağıma alabilirim. Şöyle. Şimdi arkadaşlar bunu büyük ocağıma alayım. Buraya da küçük bir tencereye alayım. Buna yetişecek kadar. Evet arkadaşlar, buraya da bunu aldım. Buna da biraz sıvı yağ, biraz da su ekleyeceğim. Bakın sıvı yağ biraz ekledim. Biraz da su. Bu şekilde. Rengi şöyle güzelce dönecek arkadaşlar. Size göstereceğim. üç buçuk kilo sığmadı o tencereye. İki tencere oldu bakın. İnşallah buzluğa her şeyi koyacağım artık. Koymak istediğim ne varsa koyacağım arkadaşlar. Sizler de yapın. Derin dondurucusu olanlar yapabilir. Olmayanlar da üstüne koysun. Buzluğun üzerine. Buzdolabının üzerine. Başka çare yok. Şu şekilde bakın karıştırıyoruz. Güzelce karıştıracağız arkadaşlar. Bunu böyle kavuracağız. Bakın rengi dönene kadar kavuracağım. Bakın bunu da bu tarafa aldım. Bu büyük ocağa aldım bunu. Bu da burada kavrulacak. Evet arkadaşlar, şöyle bakın. Karıştıra karıştıra bunu kavuracağız. Rengi iyice dönecek. Güzel olacak. Bu şekilde size tarif vermek istiyorum. Bu şekilde ben kavuruyorum. Yani yağ ve suyla kavuruyorum bunu. Sasılığı gitsin arkadaşlar. Fasulyenin saslı bir tadı var. Hem sasılığı gitmesi için hem de dolaba atacağım. Dolaba attığım zaman arkadaşlar kokusu olmaması için, yani dolabın kokusunu sevmediğimiz için yapıyoruz bunları. Yani öyle de atanlar var. Ama ben böyle yapmayı deneyeceğim. Çünkü arkadaşlar böyle yaparsanız hem zeytinyağlı yapabilirsiniz hem de e, böyle salçalı domatesli var ya, öyle de yapabilirsiniz. Bunlar tercihe bağlı. E, ben bu şekilde yani düşündüm. Bu şekilde yapacağım. Bu şekilde yaparsanız buzluk kokusu olmaz. Evet arkadaşlar, kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar.
Ee, zil, zili tümünü açarsanız ben ne paylaşırsam haberdar olacaksınız böyle tariflerden. Kaçırmayın lütfen. Abone olmayı, videolarımı izlemeyi unutmayınız. Böyle kavuruyoruz arkadaşlar şimdi iki tencerede. Elimden geldiği kadar sizlere bir şeyler anlatıyorum ben burada. İnşallah yararlı oluyorumdur. Evet arkadaşlar, şimdi fasulyemin rengi döndü. Aynı tepsiye çıkartacağım. Görüyorsunuz tepsiyi. Şöyle arkadaşlar bakın rengi nasıl döndü. Gördünüz mü renginin döndüğünü? Şöyle arkadaşlar, buna niye döküyorum? Soğuması için. Bunda çabuk soğuyacak tepside ve ben çabuk dolaba koyabileceğim. Bakın bu şekilde rengi dönecek. Kavuracaksınız suyla ve yağla. Bunu istediğiniz gibi kışta yapabilirsiniz. İster zeytinyağlı, ister etli, ister domates ve salçalı. Herkesin isteğine göre bağlıdır. Görüyorsunuz renginin nasıl değiştiğini. Az önce nasıldı, şimdi nasıl oldu. Pişmedi arkadaşlar bu da. Böyle sert daha. Saatlerce pişirmedim ben bunu. Arkadaşlar ne kadar pişirdiniz derseniz ben bunu yarım saat, yarım saat kırk dakika falan kavurdum böyle. Durmadan kavurdum ama karıştırdım arkadaşlar. Şöyle karıştıra karıştıra kavurdum. Ondan sonra arkadaşlar rengi bu şekilde döndü. Şimdi arkadaşlar birazdan bunu poşetlere koyarken yine size çekeceğim arkadaşlar. Bunu böyle ben şu anda size rengini göstermek istedim. Bakın şu şekilde oldu. Görüyorsunuz. Tepsiyi doldurdu gene az önceki gibi. Ama rengi değişti. Artık sası kokusu olmaz. Çünkü rengi değişti arkadaşlar. Görüyorsunuz kavurdum. Poşetlere koyacağım birazdan. Bu şekilde inşallah kokusu olmayacak yani arkadaşlar. Yani sizler de yapın böyle. Zahmetli işler ama inşallah yerken hep herkes mutlu olacak arkadaşlar. Bu şekilde ben bunu dışarıya koyacağım. Şimdi balkona soğuyacak. Sonra arkadaşlar koyacağız sizden, sizlerle beraber. Poşetlere koyacağız. Bakalım kaç poşet olacak. Evet arkadaşlar, fasulyemiz soğudu. Şimdi arkadaşlar kaç poşet çıkacak bakalım fasulyemiz. Arkadaşlar bu şekilde konserve de yapabilirsiniz. Benim tarifimle. Ee, isterseniz konserve, isterseniz böyle buzluğa, ne isterseniz yapabilirsiniz. Ben bu çeşit fasulyeyi buzluğa koyacağım. İnşallah öbür çeşit de inşallah konserve de yapacağım. Size göstereceğim. Konserve nasıl yapılır en güzel. Onu da sizlere göstereceğim. Şuradan bir kaşık aldım arkadaşlar. Şu şekilde dolduracağız ben. Yani kaç poşet çıkarsa arkadaşlar. Bu küçük arkadaşlar kaşık. Büyük bir kaşık alayım. Evet arkadaşlar, anca bu kaşık olur buna. Şu şekilde dolduruyoruz.
Bayağı buzluğu, ben derin dondurucumu bayağı çekmecelerini doldurdum. Siz de doldurun. Şu anda tam zamanı her şeyin. Şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Şu şekilde biraz biraz koyalım. Evet arkadaşlar bakın bir, iki, üç, dört, beş poşet oldu. bir, iki, üç görüyorsunuz dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş poşet oldu. Arkadaşlar bu şekilde oldu. Görüyorsunuz fasulyelerim. Arkadaşlar Rabbim bize yemeği nasip etsin inşallah. Yapacak olanlara kolay gelsin. Arkadaşlar kanalıma yeni geldiyseniz abone olmak ücretsizdir. Abone olabilirsiniz ve zil butonunu tümünü işaretleyebilirsiniz. Yaptığım her şeyden haberdar olmak için bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın. Hoşça kalın.